Ankara'da bir evden tekrar merhaba. Anlattığım olay ve kişilere dair fotoğrafları Ankara'da Bir Ev Podcast Instagram sayfasında paylaşıyorum. Göz atıp takip edebilirsiniz. Bugün Ankara'da bir evden 96 yıl öncesine Şile'ye gidiyoruz. Kasım 1929'da Şile'nin Manşar köyünde yaşayan 65 yaşındaki İbrahim Ağa, diğer köyde yaşayan kızını ziyarete gitti. 2 gün sonra İbrahim Ağa'nın atı başıboş bir halde köye geri döndü. Onunla birlikte yaşayan Şerife ismindeki yaşlı kadın hemen İbrahim'in kızına haber yolladı. Aldığı cevaba göre İbrahim Ağa kızına hiç gitmemişti. Şerife jandarmaya koştu. Jandarma 2 ay boyunca İbrahim Ağa'yı aradı, bulamadı. Öldüğüne inanılıyordu. Belki bir kazaya kurban gitmiş, belki de kriz geçirmişti. Ancak tüm aramalara rağmen cansız bedeni bulunamamıştı. İbrahim Ağa'nın 2 çocuğu vardı. Biri ziyaretine gittiği başka bir köyde yaşayan kızı Safinaz'dı. Diğeri ise aynı köydeki oğlu Süleyman'dı. Kızı Safinaz babasının kaybolduğunu duyunca hemen gelmişti. Telaşlı ve üzgündü. Babasının başına bir şey gelmiş olması ihtimalinden korktuğu belliydi. Ancak oğlu Süleyman'ın tepkileri farklıydı. Sanki kaybolan babası değilmiş gibi durumu umursamıyor görünüyordu. Jandarmanın yaptığı araştırmaya göre Süleyman ve babasının arası son aylarda bozulmuştu. Bir yıl önce eşi ölen İbrahim Ağa birkaç ay önce başka bir köyden Şerife adlı kadını getirmişti. Nikahsız olarak yaşamaya başlamışlardı. Süleyman babasının Şerife ile evlenmesinden ve kadının mirası ortak olmasından korkuyordu. Bundan dolayı babasıyla defalarca tartışmış, hatta son kavgalarında babasına vurmuştu. Bunun üzerine İbrahim Ağa oğlunu kovarak kendisini evlatlıktan reddedeceğini, Şerife'ye nikah kıymasa bile oğlunun mirasından faydalanamayacağını söylemişti. Birkaç gün sonra da kaybolmuştu. Jandarma Süleyman'ı günlerce sorguladı, itiraf gelmedi. Ancak İbrahim Ağa'nın kaybının 67. gününde beklenmedik bir şey oldu. Süleyman babasının çürümüş kemik ve elbiselerini mezat eşyası gibi eline almış, "İşte bunlar benim babamın kemikleridir" diye bağırarak köye gelmişti. Süleyman tekrar sorgulandı. Babasının kız kardeşine gideceği gün ondan evvel köyden çıktığını, elinde bir balta olduğu halde dağda babasının yolunu beklediğini, baltayla babasının kafasına vurarak onu bindiği attan düşürdüğünü ve kafasını vücudundan ayırdığını itiraf etti.
Sonrasında cesedi bir hendeye atmış ve üstüne de çalı çırpı ve ağaç yaprakları örterek köye dönmüştü. Baba katili olduğunu itiraf eden Süleyman tutuklandı ve mahkemeye sevk edildi. Ancak Süleyman mahkemede babasını öldürdüğünü reddetti. Jandarmaların kendisine dayak atarak itirafı zorla aldıklarını iddia etti. Efendim, ben babamı öldürmedim. Bir evlat ne kadar fena olsa da bunu yapamaz. Babamın Nalbant Hüsnü isminde birisiyle bir tarla davası vardı. Babam bu tarlayı ilk defa ektiği gece öldürülmüştür. Babamın katili bu adamdır. Ben günahsızım. Babamın kanını isterim, diyerek başkalarını işaret etti. Kemikleri bulmasının kendisini suçlu gösterdiğini söylüyordu. Oysa babasının hasımları tarafından öldürüldüğüne inandığı için günlerce cesedini aramış ve sonunda bulmuştu. Şahitler Süleyman'ın cinayet itirafını destekleyen ifadeler verdiler. Köyün muhtarı ve ihtiyar heyeti üyeleri Süleyman'ın babasına karşı hırçın, asi bir evlat olduğunu söylediler. 6 ay devam eden mahkemenin ardından Süleyman'a babasını taammüden öldürdüğünden idam cezası verildi. Süleyman kararı dinledikten sonra masum olduğunu tekrarlayarak ağlamaya başladı. Bunun üzerine mahkeme başkanı Süleyman'a, "Oğlum, mahkeme senin idamına karar verdi ama şimdiden müteessir olma, karar temyiz edilebilir," dedi. Karar temyize gitti. Bu kez babasının cesedini bulduğu günkü tavrından dolayı Süleyman'ın akıl hastası olup olmadığı tartışılıyordu. Eğer akli dengesinin yerinde olmadığı anlaşılırsa kanuna göre idam edilemezdi. Kendisi ise hala babasını husumetli olduğu başka bir kişinin öldürdüğünü ileri sürüyordu. Dava karma karışık bir hal almıştı. Süleyman'ın cezaevinde olduğu bu günlerde bir süre hapse girmiş ve Süleyman'la yan yana hücrelerde kalmış olan bir gazeteci onun kendisine babasını öldürdüğünü itiraf ettiğini belirtti. Bu çok önemli bir tanıklıktı. Gazeteci ve Süleyman yan yana hücrelerdeydiler. Süleyman'ın gece gündüz uyumayıp sürekli gezinmesi dikkat çekiyordu. Mahkumlar arasında belki de kader ortaklığından dolayı güvenin çabuk sağlandığını belirten gazeteci, birkaç gün sonra Süleyman'ın kendisiyle konuşmaya başladığını söyledi. Süleyman babasını öldürdüğü için pişmandı. Süleyman bir gün tarlada bir akranıyla dövüşmüş ve adamı tutup yere vurmuş. İşini bitirmek için belinden bıçağını çekmiş fakat yerde yatanın acizliği o kadar kanına dokunmuş ki son dakikada vazgeçmiş. Bıçağını cebine sokup uzaklaşmış.
Şileli Süleyman babasının ölümünü hatırladığı zaman hep bu vakayı hayalinde canlandırır, keşke derdi o adamı vursaydım da baba katili olmasaydım. Süleyman kabahati hep babasına yüklemek isterdi. Belki de bu suretle yükünün bir kısmından manen olsun kurtulabileceğini düşünürdü. Baba ve oğul arasında ilk nifak evlerine yabancı bir kadının gelmesiyle başlamış. İhtiyar ve zengin köylü bakımsızlıktan şikayetçiymiş. Bir gün kendi çağında bir kadın bulup eve getirmiş. Süleyman buna karşı çıkmış. Çoluk çocuğunun istikbalinden endişeye düşmüş. İhtiyarın bu kadına mallarını bırakmasından korkmuş. Atla başka bir köye giden babasının yolunu beklemiş. İndireceği darbenin boşuna gitmemesi için yolun yüksekçe bir tarafına çıkıp saklanmış. At üstünde geçen ihtiyar kendi hizasına gelir gelmez baltayı indirmiş. O yalvarmış, bu vurmuş. Gazeteci hapishaneden ayrılırken Süleyman ona ailesinin kendisini arayıp sormadığından şikayet etmiş ve şunları söylemişti. Haydi Allah selamet versin. Fakat beni arayan bile yok. Anlaşılan para göndermek şöyle dursun, hatrımı sormayı bile boş buluyorlar. Ben ki bu cinayeti onlar için işlemiştim. Böylece babasının katili olduğunu ikinci kez itiraf etmişti. Şahitlerin ifadelerini göz önünde bulunduran Temyiz Mahkemesi 20 Ağustos 1930'da Süleyman'ın idam kararını onayladı. Aslında Süleyman'la birlikte para için iki kişiyi öldüren Sabri isimli bir mahkumun da idam cezası onaylanmıştı. Fakat İstanbul halkı Süleyman'ın idamını bekliyordu. Çünkü onun suçu çok daha ağırdı. Babasını öldürmüştü. Süleyman diğer idam mahkumları gibi beyaz bir gömlekle değil, anne baba katillerinin idama gittiği gibi saçı kazılı, yalın ayak ve siyah gömlekle asılacaktı. Ocak 1931'de meclis de idam kararını onayladı. 11 Ocak 1931'de Adliye Vekaleti İstanbul Savcılığına hükmün infaz edilmesini bildiren bir tebligat yaptı. Süleyman 12 Ocak 1931 günü sabaha karşı halka açık olarak idam edilecekti. Gazeteler baba katili yarın asılacak diyerek haberi duyurdular. Bu haber üzerine büyük bir kalabalık 12 Ocak günü sabaha karşı Beyazıt Meydanı'na akın etti. O gece Beyazıt Meydanı'nda saatlerce hareketlilik yaşandı. Kamyonlar gelip gitti. İçlerinden uzun direkler, kazmalar, kürekler indirildi. Bunların taktuk seslerine sert emirler eşlik ediyordu. Üç direk kazılan çukurlara üçgen şeklinde oturtuldu. Yağlı ve yaş bir ip direğin üzerinde sallanıyordu. Dar ağacı kurulmuştu. Saat sabah 6'ya yaklaşırken meydan hınca hınç dolmuştu. Güvenliği bir müfreze jandarma sağlıyordu.
Aynı saatlerde Süleyman'ın kaldığı cezaevinde ise hüzünlü bir sessizlik hakimdi. İdam heyeti cezaevi müdürünün odasında toplanmıştı. Aralarında sessizce sohbet ediyorlar, görevli imam ise bir köşede tesbih çekiyordu. Heyet her şeyden habersiz olan Süleyman'ın uyandırılmasını bekliyordu. Süleyman'ın idam edileceğini öğrenmemesi için cezaevine gelen gazetelerin idam haberini içeren kısımları kesildikten sonra mahkumlara verilmişti. Ancak bazı mahkumlar bu haberi gelen ziyaretçilerinden duymuşlardı. Süleyman'a söylememeleri için sıkıca tembih edilmişlerdi. Aksine o gün Süleyman çok neşeliydi. Karısı ve çocukları onu görmeye gelmişlerdi. Akşam arkadaşlarıyla şakalaşmış, yüzü gülmüş, ailesiyle görüştüğüne çok sevinmişti. Saat 6'ya geldiğinde cezaevi müdürü zile basarak gardiyanları çağırdı ve şu emri verdi. Süleyman'ı uyandırın, baş gardiyan sana bir şey soracak diye kapı altına indirin. Orada çoraplarını çıkarırsınız. Şahitlerle yüzleştirme için Şile'ye götürüleceğini söylersiniz. Kapı altı denilen yer cezaevinin bir tarafı sokağa, diğer tarafı mahkumların avlusuna açılan bir taşlıktı. Heyet de oraya indi. Birazdan büyük kilitlerin gürültüsü duyuldu ve parmaklıklı kapı ağır ağır açıldı. Bir kolunda jandarma, diğerinde gardiyan bulunan elleri kelepçeli, entarili, uzun boylu, geniş yapılı Süleyman göründü. Kaşları çatılmıştı. Ürkek adımlarla yürüdü. Gösterilen bir iskemleye oturdu. Hızlıca orada bulunan heyeti süzdü ve yavaş bir sesle merhaba dedi. Sonra baş gardiyana döndü. Beni Şile'ye götürecekmişsiniz. Sabahı niye beklemediniz? Bu vakit yolculuk olur mu? Cevap alamadı. Birazdan içeri doktor ve imam girince dik duran başı önüne düştü. Yutkundu ve yalnızca anladım diye mırıldandı. Birkaç saniye hareketsiz kalan Süleyman birden çırpınmaya başladı. Kollarını gardiyanlardan kurtarmaya çalışıyordu. Ben masumum, babamı ben öldürmedim diye bağırdı. Ah efendiler, ben onu öldürmedim. Ben düşmanlığa uğradım. İyi vekil tutup iyi müdafaa yapamadım. Şile'de Hüseyinoğlu Hasan'la Mecit. Onların planına düştüm. Ah iyi bir müdafaa yapamadım. Süleyman daha konuşacaktı ancak vakit gelmişti. Hoca yanına yaklaşıp, "Oğlum tövbe et, sen babanı öldürmüşsün. Mahkeme seni idama mahkum etmiş. Başa gelen çekilir, tövbe et," dedi. Diğer yandan gardiyanlar hızlıca saçlarını bir usturayla kazıyarak üzerine siyah bir gömlek geçirdiler. Süleyman sendeledi, bayılır gibi oldu. Biraz su verdiler. Kendine gelince kolundan çekip yürüttüler ve otomobile bindirerek Beyazıt Meydanı'na götürdüler.
Saat 6'yı çeyrek geçiyordu. Meydan kadın erkek, yaşlı çocuk binlerce kişiyle doluydu. İdam sehpasının etrafında süngüden bir kordon oluşturulmuştu. Herkes dar ağacına yakın olmak için birbirini itiyordu. Süleyman'ı taşıyan otomobil dar ağacına 100 metre mesafede durdu. Bitkin haldeki mahkum çıkarıldı. Hafif hafif inliyordu. Yalın ayak yürütüldü. Dar ağacının önüne getirildiğinde önce cellat olarak görevlendirilen 3 çingene Süleyman'ın ellerini arkasında bağladılar. Ancak acemiydiler. Boynuna ipi geçirmeden masaya çıkardılar. Savcı durumu düzeltti. Görevli zabıt katibi Süleyman'ın göğsüne asılacak olan kararı okudu. Ardından Süleyman'a son sözleri soruldu. Süleyman son bir gayretle ve hırıltılı bir sesle bağırdı. Ey millet, işittik işitmedik demeyin. Ben bir şey yapmadım. Ben kurban gidiyorum. Yanıyorum. Süleyman konuşmaya devam etti. Ancak vakit gelmişti. Saat 6.30'a yaklaşıyordu. Cellatlar yağlı ipi tuttular. Hoca son defa mahkumun yanına sokularak kelime-i şehadet getirmesini söyledi. Süleyman 3 defa sessizce tekrarladı. Sonra bir çift el masayı hızlıca çekti. Tahtalar gıcırdadı. Süleyman boşlukta döne döne sallanmaya başladı. 2,5 dakika sonra doktor onun öldüğünü açıkladı. Kalabalıktan hak ettiğini buldu fısıltıları yükseliyordu. Heyet Süleyman'ı meydanda bırakarak otomobillere doluşup gitti. Ocak ayının dondurucu soğuğunda Süleyman'ın idamını izlemek için toplananlar, heyetin gitmesiyle birlikte ölüyü yakından görmek için öne geçme mücadelesine giriştiler. Ona yaklaşabilenler siyah gömleğinin üzerine yapıştırılmış şu yazıyı okudular. 1929 Teşrin-i Sanisi'nin 21. günü Kabakos köyüne giden babası Kara İbrahim'in yolunu bekleyip balta ile öldürdüğünden dolayı İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi'nde ölüm cezasına mahkum edilerek hakkındaki hükmün infazı tasdik edilmiş olan ve idam edilmiş olan Şile'nin Manşan oğullarından 1903 tevellütlü İbrahim oğlu Süleyman. Süleyman saat 10'a kadar asıldığı yerde bırakıldı. Sonra cesedi ailesine teslim edildi. Köyüne gömüldü. Süleyman'ın eşi kocasının masum olduğunu iddia ediyordu. Sonraki birkaç ay boyunca savcılığa gidip gelerek kocasının suçsuz olduğunu ispatlamak için mücadele etti. Söylediğine göre idamın ardından Süleyman'ın mahkemede adını verdiği kişilerden biri, "Süleyman babasını öldürmedi, ben öldürdüm, o günahsızdır" diyerek itirafta bulunmuştu. Ancak bu iddiasını doğrulayamadı. Bir süre sonra vazgeçti.
Bu yıla kadar İstanbul'da halka açık idamlar Beyazıt Meydanı'nda yapılıyordu. Süleyman'ın idamı esnasında büyük bir izdiham yaşandığından bundan sonraki idamlar Sultanahmet, Eminönü gibi daha geniş alanlarda yapılacaktı. Beyazıt'ta halkın önünde asılan son kişi Süleyman oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.